Burada da amcalar güzel bir müzik yapıyorlar. Devam ediyor. Heykeller müthiş. Sonunda bir fotoğrafımız oldu Gülşah'la, çektirdik birilerini. Selfie dışında. Her yer güzel. Burada da değişik bir enstrüman var. Bu enstrümanı görmüştüm Lviv'de. Arp benzeri bir şey. Burada da yine klasik kilit takma merasimi. Bizi de görün bu arada. Biz ne haldeyiz? Gülşah tarafa. Gülşah dondu. Ve el sürülen yere geldik galiba. Hepsi el sürüyor oraya. Bir daha gelmek için el sürülüyor diye hatırlıyorum. Burada dilenciler böyle yere yatıp eğilip bir pozisyona geçiyorlar. Hepsi aynı şeyi yapıyor. Artık parlamış oralar.
Senin resmini de çekeyim ben. Hadi Gülşah, resmini de çekeyim. Bana bak elini sürerken. Çıkart da sür. Ha bu işte bak dediğim sana. Bak burada Osmanlı şeyi var, askeri vardı. Şu işte. Diyor ki burada bunun bir hikayesi var. Osmanlıların eline düşmesin diye. Bak Ottoman diyor, Osmanlı. Bu heykel özellikle şuradaki Osmanlı askerini anlamında bayağı bir bizim için daha farklı. Şurada bir sadakati sembol eden köpek var. İçinde de içeri geçtik şu anda kapıdan. Burası da New Town mı acaba nedir? Ee, Lesser Town Bridge Tower diye geçiyor. Mağazalarla başlamış hemen. Yine tatlı yeri var. Şunlar var. Duck Butik. Envai çeşit ördek.
Sanırım burada yemek gerekiyordu. Burası daha güzel.
Bura güzel. Baksana sıra var.
Neyse bir de burada yeşil.
Weed Shop, Marijuana. Lenin duvarına mı gidiyoruz?
Lenin duvarına doğru gidiyormuşuz. Oo. Evet. Prag'daki John Lennon duvarına geldik. Aslında çok bir numarası yok diye düşünüyorum ama yine gelmişken görelim. Burada yine insanlar bir şeyler yazıyorlar. Herkes yine sticker da yapıştırmış. Lennon'ın Lennon'lığı kalmamış artık. John Lennon'ın Freedom of Freedom and Energy'ymiş Lennon Wall. ChatGPT üzerinden seçeceğimiz bir tane heykelin hikayesini anlattıracağım. Bakalım nasıl olacak. Evet, bize anlat bakalım buradaki heykelin hikayesini.
Bu heykel tarihi bir köprüde yer alıyor gibi görünüyor. Üzerindeki figürler ve detaylar oldukça dikkat çekici. Sanırım önemli bir tarihi veya dini olayı temsil ediyor.
Şurada bak bir şeyler yazıyor, bir oku bakalım.
Burada yazıyı tam olarak göremiyorum ama heykelin detaylarına baktığımda oldukça eski ve sanatsal bir yapıya benziyor.
Prag'daki Prag'daki köprünün üzerindeyiz.
Evet, bu heykel muhtemelen Charles Köprüsü'ndeki Aziz John Nepomuk'un heykeli. Charles Köprüsü, Prag'ın en ünlü tarihi yapılarından biri. Bu heykel, köprünün en bilinen heykellerinden biri ve önemli bir dini figürü temsil ediyor.
Buna da mı dokunacağız?
Heykele dokunmak doğru olmayabilir. Bu tür tarihi yapılara zarar vermemek için genelde dokunmamak gerekir. Belki de yakından inceleyebilir ve bilgi plaketi varsa onu
Gördüğünüz gibi böyle bir imkan oluyor. Devam ediyoruz gezmeye. ChatGPT çok işe yarıyor bu durumlarda.
Sıcak şarap, Prag çorapları, oyun kartları. İkinci Dünya Savaşı temalı oyun kartı. Bu da Birinci Dünya Savaşı. Prag'da bugün Vivaldi dört mevsim konseri varmış gördüğüm kadarıyla. altmış dakika kadar sürüyor. Nerede mi? Burada. Tay masajı yine gördüğünüz gibi. Yalnız şöyle bir durum var. Üstünüzde sağlam bir mont olmazsa içlik falan mümkün değil burada vakit geçirmeniz. O Rock Point diye güzel bir dükkan var karşıda, outdoor. Buraya bakmak lazım. Tam outdoor dükkanı. Kelebek bu arada kanat çırpıyor. Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama şöyle çok güzelmiş. Ma Marj yazıyor. Şu bayağı kanatlarını kaldırdı bakın.